Bir gün İtalya'da bir genel ev diğer genel evlerle rekabet edebilmek için bir kampanya başlatıyor. Genel evin sahibi oradaki çalışan arkadaşları çağırıyor, diyor ki hiçbir müşterinize hayır demeyeceksiniz. Kapıya yazı asıyor, diyor ki burada hiçbir kadına hayır dedirtemezsiniz. Eğer hayır derlerse size İtalya'nın en lüks lokantasında bir yemek artı 10 bin euro para vereceğim. Dünyanın birçok medeniyetinden, birçok ülkesinden bu genel eve ziyaretçiler geliyor. Hiçbiri de hayır dedirtemiyor. En son bir Türk Temel bu genel eve geliyor. Kadına yanaşıyor. Kulağını eğiliyor. Bir şey söylüyor. Kadın hayır olmaz, hayır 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 diye bağırıyor. Sahibi bunu duyuyor. Yapacak bir şey yok. Söz verdik falan. Yemeğe götürüyor. Diyor ki çok merak ettiğim bir şey var. O kadar insan geldi hiç hayır dedirtemedi. Siz ne dediniz kadının kulağına diyor. Vallahi bir şey demedim. Türk lirasıyla ödesem olur mu? <laughs> Olacak, olacak, olacak o kadar.
Çekici birini gördüğünde nasıl davranılır? Başlayalım mı? Çabuk başka yere bak. Şimdi yavaşça ona geri bakarmış gibi davran. Hafif gülümse ve aşağı bak. Yavaşça ona tekrar bak ve el sallayacakmış gibi yapıp sonra vazgeç. Sonra kendi kendine gülmeye başla ve birden ciddileş. Şimdi ona bir öpücük at. Bir öpücük daha. Kedi gibi tırmalarmış gibi yap. Sonra gözlerini kıs, dudağını ısır ve ara beni de. Kesinlikle işe yarayacak.
Hatunlar, keller de insan, onları da sevun. Dedem derdi ki, mazoti şelden, akili çelden alacaksın. Nokta.
Ne bu? Salçalı makarna mı? Ne kadar kalitesiz bir menü.
Ben yaptım.
Tufan Bey çok seviyormuş. Bolognese soslu makarna.
14 yıllık eşim. Canı salçalı makarna çekiyor ve eski madikudesi diyor ki "Aa, ben sana hemen yapayım."
Yarın da sevgililer günü, serseriler günü. Keyfiniz de yerinde, tuzunuz kuru.
Şansım beni bulmadı da çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili de bu dünyada kalmadı. İnternet hizmetleri buyurun. Evet hanımefendi. İnternetinizi taşımak istiyorsunuz. Taşı kim tutayı seni? O işlerle bizim diğer ekipteki arkadaşlar ilgileniyor. Onlar calı taşıyacaklar seni. Modemun değişti, eskisini ne yapayım? Tövbe estağfurullah. Hanımefendi eskisini kobi kutuya, beni duyar musun? Kit kafalı hanımefendi. Onu paketle çabuk buraya götür. Biz onu kullanacağız. He, onun sinyal ciddi senin eski kocan gibi. Benim sinyalim seni ne ilgilendirir? Ben evli barklı adamım. Benden uzak dur, bak ne diyorum sana Süleyman abi. Ha bu karı kudur diye ala bu ne bu hatta.
Sen bizim ilişkimizi küçümsüyorsun ama Mecnun için Leyla neyse, Ferhat için Şirin neyse, Behlül için Bihter neyse, ben de senin için oyum Kazım.
Sen kendine Bihter'den bir mi tutuyorsun gerizekalıya bak ya. Tipe bak tüp.
Sen Behlül olduğuna inanıyorsun da benim Bihter olduğuma mı inanmıyorsun?
İlişkiden beklentilerin ne?
Sevgi, sadakat, güven.
Daha önce sevgilin oldu mu hiç?
Şimdi sana 35. flörtüm olduğunu söylesem ayıp olur.
Ya ilkim sen olacaksın.
Yüzün çok güzel, estetik var mı?
Şimdi burnumda, dudağımda ufak bir dolgu var. Kaşlar laminasyon, kirpiklerim ipek.
Yok ya, ben doğallıktan yanayım.
Sabahları sizi kaldırmak için özel bir memur tutalım bari. Kaldırmasak akşama kadar yatacaksın.
Yo, öğleden sonraları pek uyku tutmuyor.
Ha, burası Dingo'nun ağrı çünkü.
Burası ağırsa benim burada ne işim var? Ben gidiyorum. Siz burada oturun.
Lan sende ne şeref kalmış ne asiyet.